Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Burada Bybit borsasının yeni etkinliğinden bahsetmek istiyorum. yirmi beş dolarlık bir, e, trade ödülü kazanabiliyorsunuz. Bunu birinin davet koduyla kayıt olmanız gerekiyor. Davet koduyla kaydolduktan sonra, e, bir Bybit hesabı açmanız gerekiyor. Kaydolduktan yedi gün içinde toplam yüz U S D T yatırma işlemi gerçekleştirmeniz ve etkinlik dönemi sırasında beş yüz dolarlık bir işlem hacmine ulaşmanız gerekiyor. Tabii K Y C bir, e, seviyesinde tamamlamanız gerekiyor. Eğer buradaki dört maddeyi tamamlarsanız yirmi beş U S D T trade ödülü kazanabiliyorsunuz. Bu trade ödülüyle işlem açabilirsiniz. İşlem açtıktan sonra kazandığınız paraları da çekebilirsiniz. Bybit kayıt linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan işlem yapabilirsiniz. Ek olarak Bybit borsasının burada launch kısmında oylama aktiviteleri ve Launchpad etkinliklerine katılarak ek kazançlar elde edebilirsiniz. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.